Evlerimizin vazgeçilmezi perdeler acaba nasıl ortaya çıktı? Gelin, perdenin tarihine kısa bir yolculuk yapalım. İlk perdeler yaklaşık 3000 yıl önce Antik Mısır'da ortaya çıktı. Bu dönemde keten ve benzeri kumaşlar kullanılarak kapı ve pencereler örtülürdü. Orta Çağ'da özellikle soğuk iklimlerde kalın kumaşlar duvarlara asılarak hem ısı yalıtımı sağlandı hem de dekoratif bir unsur olarak kullanıldı. 13. yüzyılda İtalya'da camın icadıyla birlikte pencereler daha büyük ve şeffaf hale geldi. Bu da perdelerin dekoratif amaçlarla kullanılmasının önünü açtı. 19. yüzyılda sanayileşmenin etkisiyle perde kumaşları daha erişilebilir hale geldi ve perdeler her kesimden insanın evinde yer buldu.